Merhabalar. Bugün bir bedensel şükür etmek istedim. Ayrıntılı olarak bedenimize, bedenimizin her bir parçasına aklıma geldiğince teşekkür etmek istedim. Bunun şükrünü yapmak istedim. Sevgili bedenim, bugüne kadar belki senin yeterince kıymetini bilemedim. Belki senin yeterince farkında olamadım. Öncelikle özür diliyorum senden. Sen bu dünyadaki varlığımın en önemli parçalarından birisin. Ama yalnız değilsin. Sana ruhum da eşlik ediyor, zihnim de eşlik ediyor. Ben bedenimle, ruhumla, zihnimle, nefsimle, nefesimle bir bütün, bir bütünüm. O nedenle varlığımı şu andan itibaren bir bütün olarak kucaklıyorum. Bedenim, sen sadece ben değilsin, ruhumla berabersin. Bugüne kadar varlığıma yapmış olduğun hizmetlerden dolayı sana teşekkür ederim. Sevgili bedenim, bugüne kadar çok iyi iş çıkardın. İyi ki varsın, teşekkür ederim. Gözlerim, sizinle gördüm. Bazen gözümün önündekini göremedim. Ama elimden geldiğince sizinle gördüm. Burnum, şu ana kadar aldığım bütün nefesi seninle aldım. Seninle verdim. Kulaklarım, sizinle duydum. Teşekkür ederim. Ağzım, dilim, sizinle konuştum. Kendimi ifade edebildim ya da edemedim. Belki kötüyü kullandım size. Belki hayra kullanmadım. Özür dilerim. Sevgili ağzım, sevgili dilim. Kendi hayrıma ya da başka insanların hayrına seni kullanamadıysam senden özür dilerim. Sorumluluk bana ait. Sana teşekkür ederim. Bana yaptığın hizmet için teşekkür ederim. Saçlarım, başım, beynim, beyinciğim, hipofiz bezim, epifiz bezim, beyincik, her bir sinir hücrem. Teşekkür ederim. Bilinçaltım, teşekkür ederim. Bugüne kadar varlığımı sürdürmeme yardımcı oldun. Teşekkür ederim. Beni korudun, beni kolladın. Elinden gelenin en iyisini yaptın. Teşekkür ederim. Boynum, seninle dönebildim. Bazen esnedim, bazen esneyemedim. Bu da benimle ilgiliydi. Şu andan itibaren sağlıklı bir şekilde hem fiziksel hem de duygusal olarak esneyebilmeyi niyet ediyorum. Omurgam. Ah benim sevgili omurgam.
Bugüne kadar sana kim bilir ne yükler yükledim. Sana yüklemiş olduğum bütün yükleri şu an sevgiyle, Ya Şafi Ya Nur esmasıyla sevgiyle boşaltıyorum. Ve Ercan Üşümezhan Uyanış Fest'te öyle bir şey söyledi ki düşünmeme sebep oldu. Omurgayı Zülkarneyn kılıcı olarak düşünsenize, kılıcımız aslında bizim bedenimizde, omurgamızı kılıcımız olarak nitelendirdi. Kim bilir neler saklı, kim bilir ihtiyacımız olduğu olan ne bilgiler, ne kayıtlar var. Kim bilir belki de Hazreti Adem'den itibaren aktarılan bütün bilgiler, bütün kayıtlar, ihtiyacımız olan her şey omurgamızda. Sevgili omurgam, teşekkür ederim. Her bir omurum, teşekkür ederim. Omuriliğim, teşekkür ederim. Tiroid bezim, teşekkür ederim. Omuzlarım, teşekkür ederim. Belki bugüne kadar size ait olmayan yükleri yükledim size. Özür dilerim sizden. Şu andan itibaren bana olma, bana ait olmayan yükleri sevgiyle bırakıyorum. Sevgiyle ait oldukları kişiye armağan ediyorum. Kollarım, ellerim, parmaklarım, tırnaklarım, eklemlerim, bileklerim, dirseklerim, kaslarım, kemiklerim. Teşekkür ederim. Kalbim, ah kalbim, ah kalbim. Farkında olamadım senin, özür dilerim. Yaşadıklarını sorgulamadım, görmezden geldim. Seni dinlemedim çoğu zaman, özür dilerim. Sevgili kalbim, sanırım altı haftalıktan beri atıyorsun. Şükürler olsun bugüne kadar hiç teklemedin. Ben uyurken de çalışıyorsun. Hep çalışıyorsun. Şikayet etmeden, benim gibi şikayet etmeden hep çalışıyorsun. Sevgili kalbim, bugüne kadar bana olan hizmetinden dolayı sana teşekkür ederim. Şükürler olsun. Beynim ve kalbim en önemli iki organlarımdan birer tanesi. Sevgili beynim, bugüne kadar düşündüğün, bana ne yapacağımı söyledin, ne yapmayacağımı söyledin. Bazen kalbimin üstünü örttün, onu görmeme engel oldun. Sevgili beynim, sana da teşekkür ederim her şey için. Bugüne kadar beni sağ salim getirdin, şükürler olsun. Bana olan hizmetinden dolayı teşekkür ederim. Sevgili kalbim, sevgili beynim, teşekkür ederim. Kalbimin aklını ve aklımın kalbini, aklımın kalbini keşfetmeyi seçiyorum.
Kalp gözümün açılmasını seçiyorum. Kalbimi Rabbime açıyorum. Kalbimin şu andan itibaren Allah sevgisiyle son nefesime kadar atmasını ve her atışının bana şifa olmasını seçiyorum. Her atışıyla her zerreme şifa götürmesini seçiyorum. Bedenimdeki bütün hastalıkların şifalanmasını seçiyorum. Akciğerlerim, şu ana kadar nefes aldım verdim. Gece gündüz demeden, farkında olmadan nefes aldım verdim. Bana hizmet ettiniz. Teşekkür ederim. Farkında bile olmadım. Aldığım her nefes ve verdiğim her nefes için teşekkür ederim. Sevgili akciğerlerim, bana hizmetinizden dolayı teşekkür ederim. Sevgili bronşlarım, bronşiyollerim, göğüs kafesim, organlarımı sımsıkı sardın, korudun, kolladın onları. Teşekkür ederim. Timüs bezim, teşekkür ederim. Diyaframım, teşekkür ederim. Midem, yemek borum, soluk borum, gırtlağım, bağırsaklarım, ince bağırsağım, kalık, kalın bağırsağım. Teşekkür ederim. Böbreklerim, idrar yollarım, idrar kanallarım, mesanem. Teşekkür ederim. Karaciğerim. Sen de çok önemli bir organsın. Bütün organlarım çok kıymetli. Bugüne kadar pek çok şey zararlı yedim. Hep onları sen bertaraf etmeye çalıştın. Zararlarını dönüştürmeye çalıştın. Belki seni yordum, özür dilerim. Teşekkür ederim bana olan hizmetinden dolayı. Sevgili dalağım, pankreasım, tatlıları yedim yedim, seni yordum, özür dilerim. Sevgili rahmim, yumurtalıklarım, rahmim, bütün kadınlık organlarım, erkekler için bütün erkeklik organlarım. Teşekkür ederim. Siz benim cinsiyetimin en önemli parçasısınız. Rabbim bana kadın olmayı nasip etmiş, şükürler olsun. Belki bugüne kadar buna layıkıyla şükredemedim. Kadın olduğum için teşekkür ederim.
Allah rahim sıfatını kadınlarda tecelli etmesine sebep olmuş, e, tercih etmiş. Bu çok büyük bir nimet, bu çok büyük bir ikram ve sorumluluk. Rabbim, beni kadın olarak yarattığın için teşekkür ederim. Belki bugüne kadar doğal enerjime uygun davranmadım. Belki kadın olmanın çok da önemli bir şey olmadığını düşündüm. Belki zarar gördüm. Bu nedenle eril enerjimi yükselttim. Şu andan itibaren Rabbim senin izninle ve desteğinle eril enerjimin dengeye gelmesine, dişil enerjimin de yükselerek dengeye gelmesine, bir dişi olarak enerjimin dengede olabilmesine niyet ediyorum. Kadınlık organlarımla barışıyorum, dişiliğimle barışıyorum ve hak ve helal yolda üretmeye, hizmet yolunda üretmeye niyet ediyorum. Güzel şeyler üretmeye niyet ediyorum. Ayaklarım, parmaklarım, tırnaklarım, bacak kaslarım, dizlerim, kalçalarım, kalça kemiklerim, pelvis kemiği, bütün kemiklerim, bütün kaslarım. Teşekkür ederim. Sevgili bacaklarım, bugüne kadar beni ayakta tuttunuz. Sizinle her yere gittim. Teşekkür ederim. Şükürler olsun. Ellerim, kollarım, sizinle pek çok şey tuttum, taşıdım. Teşekkür ederim. Ellerim ve ayaklarım. Bana hizmetinizden dolayı teşekkür ederim. Ee, başka unuttuğum bir şey var mı diyorum organlarım. Kanım. Teşekkür ederim. Bütün kaslarım, tendonlarım, kemiklerim. Teşekkür ederim. Lenf sistemim, teşekkür ederim. Bütün bağışıklık sistemim, teşekkür ederim. Bütün hücrelerim, her bir zerrem, teşekkür ederim. Bugüne kadar belki size layıkıyla iyice bakamadım. Size belki layıkıyla teşekkür edemedim. Aklıma bile gelmedi. Özür dilerim. Şu andan itibaren sen, bedenim, benim varlığımın bir parçasısın. Sana sağlıkla, kolaylıkla, güzel bir şekilde, şükürle bakmaya niyet ediyorum. Kaşlarım, kirpiklerim, yüzüm. Teşekkür ederim. Şükürler olsun. Bedenimin her bir zerresine şükürler olsun. Bedenimde bulunan, bildiğim ya da bilmediğim bütün hastalıklarımın ve hastalıklarımın altındaki gerçek sebeplerin Şifalanmasına niyet ediyorum. Ya Şafi, Ya Nur ismine şifalanmasına niyet ediyorum. Hastalıkla, hastalığımla bana gelen mesajımı kolaylıkla ve sağlıkla alarak onu yolcu etmeye niyet ediyorum. Sevgili bedenim, bugüne kadar her bir zerrenle varlığıma yapmış olduğun hizmetlerden dolayı sana teşekkür ederim. Şu andan itibaren son nefesime kadar sana iyi bir şekilde bakmaya, şükür içinde, teşekkür et içinde, seni dinlendirmeye, seni olabildiğince sağlıklı besinlerle besleyebilmeye, gerekli olan hareketlerimi yapabilmeye, varlığımın bir parçası olan duygularımı yaşayarak, kabul ederek eee, ilerleyebilmeye ki duygularımı sana yüklemeden, duygularımı sana yükleyerek seni hasta etmeden yaşayabilmeye niyet ediyorum. Özür dilerim. Bugüne kadar duygularımın farkında olmadığım için, ismini koyamadığım için, gelen mesajları alamadığım için bedenim, bu duygularımı fark etmeden sana yükledim. Duygularıma sahip çıkamadım, farkında olamadım. Ama sen, benim duygularıma sen sahip çıktın bedenim. Benim e, duygularıma sen sahip çıkarak hasta oldun. Hasta olma pahasına benim duygularımdan vazgeçmedin. Tuttun duygularıma, öfkeme sahip çıktın, belki utancıma, suçluluk duyguma, pişmanlığıma, yetersizlik, değersizlik duygularıma, bütün duygularıma sen sahip çıktın, taşıdın. Onlara ben sahip çıkamadım ama sen sahip çıktın. Şu andan itibaren duygularımı kabul ediyorum. Duygularımın varlığımın bir parçası olduğunu, duygularımın farkında olmaya, onlarla, onlara, onlarla değişmeye ve dönüşmeye niyet ediyorum. Duygularımın artık seni hasta etmesine bırakıyorum. Teşekkür ederim her şey için. Belki seni yordum, belki seni üzdüm. Özür diliyorum senden sevgili bedenim. Her şey için teşekkür ederim. İyi ki varsın. İyi ki benimlesin. Şükürler olsun. Son nefesime kadar sana iyi bakarak, senin bir emanet olduğunu unutmadan, senin bir armağan olduğunu, hediye olduğunu, ikram olduğunu bilinciyle son nefesime kadar yaşayabilmeye niyet ediyorum ve emanetimi de teslim ederek ruhumla Rabbime kavuşmaya niyet ediyorum. En güzel şekilde, en hayırlı şekilde. Sevgili bedenim, bugüne kadar iyi iş çıkardık. Aferin bize. Elimizden geleni yaptık. Hata yaptık. Doğrudur. Ama insanız. Adımız unutan. Unuturuz. Doğruyu unuturuz.
Teşekkür ederim. Her şey için teşekkür ederim. Bütün olarak varlığıma, bugüne kadar çıkardığı işten dolayı teşekkür ederim. Ancak şu andan itibaren daha farkındalık dolu, daha doğru, daha sevgi dolu, saygı dolu, merhametli, şefkatli, destekleyici davranmayı niyet ediyorum kendime, bütün varlığımın her bir zerresine. Bedenime şu andan itibaren en iyi şekilde bakmayı ve bu emaneti en güzel şekilde teslim ederek bu dünyadan ayrılmayı niyet ediyorum. Ve Rabbim, ben senden hayırlı bir ölüm diliyorum. Sana öyle, e, sana kavuşacağım o anda, bedenimi teslim edeceğim o anda sevgiyle, korkmadan, güvende, sana geleceğimi bilerek, sana kavuşmanın heyecanıyla hayırlı bir şekilde, güzel bir şekilde bedenimi bırakarak sana kavuşmayı niyet ediyorum. Bu dünyada hayırlı bir yaşam, hayırlı bir ölüm, hayırlı bir ahiret hayatı diliyorum. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Şifa olsun. Beğendiyseniz, şifalanmasını istediğiniz insanlar varsa tavsiye ederseniz mutlu olurum. Elif Yersel, sevgiler.